Bu hemşire neden hala gelmedi ki?
Ozan zaten gereksiz gelmiştik. Hadi gel gidelim ya.
İyi misin kızım sen ya? Baksana bu yara derin. Hadi yürü, hastaneye gidiyoruz biz.
Nereye gidiyoruz, nereye?
Hastaneye.
Oldu canım, istersen bir de 2 gün yoğun bakımda yatayım.
Sen ciddiye almıyorsun ama bu yara dikişlik. Hadi ne olur inat etme, gidelim.
Ozan yeter. Boğuldum artık. Bir nefes ver ya. Sen git. Ne kadar zor olabilir ki? Kendim yaparım. Madem gerektiğinde burada olmayacaksınız, o zaman bu evi niye açık?
İzin ver ben yapayım.
Kanat, sen nereden duydun?
Boş ver nereden duyduğumu.
Üzüldün mü? Yeni sevgilin yaptı.
Tabii ki bu durum hoşuma gitmiyor.
O zaman niye Ekim'den hesap sormuyorsun? Niye her gün aramızı biraz daha açmasına müsaade ediyorsun?
Çünkü kimsenin aramızı açtığı yok. Ayrıca Ekim düşmanın da değil Melisa. Sadece kabullen. Hepimiz için en doğrusu bu. Birazcık canı yanabilir.
Benim canım sandığından da çok yanıyor. Tamam yeter. Teşekkür ederim.